Bir çıkarma işleminde eksilen sayı farkın 6 katı olduğuna göre eksilen ile çıkan sayıların toplamı farkın kaç katıdır diye sorulmuş. Öncelikle denklemi oluşturalım. Eksilen eksi çıkan fark eşittir arkadaşlar. Eksilen sayı farkın 6 katı ise E 6F'ye eşittir. Buradan arkadaşlar E eksi Ç F'ye eşitti. 6F eksi Ç F'ye eşit olup 5F Ç'ye eşittir. Şimdi bize sorulan eksilen ile çıkan sayıların toplamı denilmiş. Eksilen 6F idi. Çıkan 5F idi. Topladığınızda 11F yapacaktır. Farkın yani 11 katı olacaktır. Cevabımız 11'dir.